Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle P U B G Mobile oynuyoruz.
Selam.
Kendisi de yanımda tabletiyle bize eşlik ediyor bugün. Kendisi bir P U B G Pro uzmanı, bir e, dünyada top on.
Yani
<laughs> Bir de yani diyor, mütevaziliğe bak. Hayır.
silah.
Hayır, öyle bir şey yok tabii ki de.
Silahta biraz daha iyiyim ya, dürbün açarak.
Öyle bir şey yok. Hiçbir şey yok. Öyle, öyle bir şey yok Efe. Hiç, hiçbir şey değilsin sen yani.
Var var.
Normal düz altınsın hatta rankın yani. <laughs> Oğlum her neyse.
Altın dördüm.
Bu P U B G Mobile basit oğlum. Çoğu bot geliyor zaten. Atlayak artık. Geç kaldık bile. Çoğu bot geliyor oğlum zaten.
Devam et.
Şuraya gideceğiz işte de biraz hızlanak diye yaptım.
Ben orayı işaretledim zaten.
Ee bana ne? Ne yapayım? Aa, bir çift iniyor. Başka kim var? Bir, bir onlar var, salırız ya. Aha, onlardan hızlandık.
İyi iyi.
Şu bu sefer aşağı inilebilen çatılı bir eve inmek istiyorum ya. Direkt dama konmak istiyorum. Daha iyi olur. Damı, damı tutarsak
Birlikte durak da bir an bize gelebilirler ikisi.
ya işte bir tane şu, damı tutarsak bunun ikisini de alırız biz.
Adamlar bizden önce geldi.
Adamlar da o dama iniyor lan.
Lan.
Aha, hepsi ayrı yana indi. Dur dur, biz şu dama inek. Dur, oraya daha ine, inebiliriz.
Aynen.
Daha rahat.
Aa, sıkıyor lan bir de.
Topla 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 topla.
Pompalı pompalı. O işte boş sıktı.
Lan şu çatıda biri var.
Pompalıyı da sıkabilir miyim ki?
Lan mermini boş sıkma.
Aa, sıktım. Daha canı az. Aha, bayıldı.
Sık sık, o şey olur ama ya. Ee, ekip arkadaşı kurtar onu.
Kurtarır ama canı çok az ama. Bak ölebilir de.
En baştan darbeyi vurduk bir kere.
Ben de sıktım pompalıyla biraz. Çok da işe yaramadı.
Başka bir ekip daha var lan burada.
Abi yine de pompalıyla sıktım da.
Tamam tamam, şurada bomba falan da var, almak istersen. Dur ben alayım o bombayı. Sen bom sen bomba atma lütfen bir daha.
Allah sen. Tamam atmam. Öyle. Bir aşağı indim.
Tamam tamam, sakin. Buraları lootladın mı? Bir şey bırakmamışsın ki, hayvan gibi sömürmüşsün.
<laughs>
Molotof vardı, keşke alsaydım.
Bende bir tanecik bomba var.
Hop, çok iyi çok iyi çok iyi, Scarlet çıktı. Şuradan bir kişi kaptırmış geliyor.
Kapıyı kapatıyorum arkamızdan. Bir an sıkabilirler. Kapının sesini duyalım ki yardıma gelin. Aha. Gördüm onları ben de. Yok yok, benden olmaz o.
Bayağı değdirdiydim ya, neyse. Boş mermi sıktık ona da.
Ben bir alt kata daha indim.
Bayağı bir boş.
Lan.
Lan biri mi var? Biri mi var?
Bilmiyorum.
Mini o dört.
Biri yürüyor sanki.
Mini on dördüm var, dört x'im var. Bu çok iyi bir şey.
Hop, e, hop o çok iyi yelek çıktı bana bir tane.
Ne gerek ki?
İkinci seviye yelek.
Ya, iyi.
Aa burada da var, gel gel sana var. Aa üçüncü seviye çıktı lan.
Ah.
İkinci seviye sana kaldı, al.
Oha. İyi tamam iyi, ben ikinci seviye set yaptım da.
Ee, benim şeyden yok mu ya, benim mermiden?
Ne? Ha yok bende.
Scar mermisi.
Ha var da mini on dört için kullanıyorum.
Tamam tamam, sen kullanıyorsan kullan. Gel şu arkadan çıkalım. Arka kapıdan gel.
Tamam geliyor.
Sonra bir yan evde biri var mıydı acaba ya?
Ben de bir silah sesi falan duydum.
O düşürdüğümüzü aslında sana tabanca olacaktı. O düşürdüğümüzü alacaktık hemen.
Ya, tabanca yoktu ama pompalı vardı.
Evin içinde pompalı mı kullansak? Hop benim mermiden çıktı.
Benim pompalım yok ya artık.
Lan korktum olmaz daha tarayacaktım seni.
<laughs>
Şu yan evimizde hemen birileri var ha, biliyorsun değil mi? Gördün zaten girerken.
Yo.
Nasıl yiyor? Salak mısın?
Gördüm de.
Bayılttığımız adam oraya girdi ya.
Gittiler onlar.
Lan ne zaman gitti? Ne... Gördüysen niye sıkmıyorsun?
Ben gittiler diye biliyorum.
Hayır ya. Ben çıkarken görmedim onları. Hop dört x dürbün. Çok iyi. Ee, şunu at. Onlar orada ya hala. Ben görmedim onları çıkarken.
Bunlar artık bayağı gereksizim var. Bilmişsen.
Şu evin içlerini... Çatıda biri var. Çatıda biri var.
Geldim geldim geldim.
Dur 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 dur.
Mini on dördüm var. Ben daha iyi sıkarım.
Şurada.
Hem de dört x'im.
Efes. Oh bayıldım.
Allah'ım bayıldım.
Çabuk beni kaldır. Çabuk beni kaldır. Ya da onu al.
Lan bayıldın mı sen?
Evet evet. Nasıl oldu anlamadım ama. Ben sana o adam onu kaldırmaya çalıştığında söyleyeceğim.
Adam bizi bekliyor ha.
Biliyorum biliyorum. Kapının orada o. Kapıya doğru gidiyor. Çabuk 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 çabuk. Çabuk sık ona, çabuk sık ona, çabuk sık ona Efe.
Ya kaçtı.
Dur.
Bomba atacağım ben de aynı.
Nasıl bayıldım ben ya? Hiçbir şey anlamadım. Onlar da şu an bizle hemen hemen aynı durumu. Bir arkadaşını bayılttık biz de. Onlar dedim sana oğlum, onlar burada bir yerde daha.
Bunlar onlar mı ki?
Onlar onlar.
Gizlice arkadan kaçmasınlar.
Yok. Kaçsınlar oğlum, daha iyi olur işte. Benim neyim, bandajım yok, hiçbir şeyim yok.
Bandajın yok mu? Vereyim mi?
Ver varsa.
Gel.
At yere.
Veriyorum.
Hadi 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 hadi.
Al.
Ya o bayılttığını keşke düşüreydin ya. Ben çok salaklık ettim. Aha şuradan biri daha geliyor lan.
Aa ne?
Şu adam mı koşan? Şurada bak. Şurada bak, yolun ortasında. Aha vallahi adam.
Aa vallahi adam lan o.
Benim dört x'im var. Yiyeceğim.
Benim de dört x'im var.
İyi. Onu
Dur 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 dur. Dur, hiç riske gerek yok. Dur dur.
durdum. H S yedim lan.
O adam hala orada. Bak görüyor musun? Benden bak ekrandan.
Yürüyor ha.
Geliyorlar eve.
Kaç sıçtık.
Girdiler eve.
Sıçtık.
Dur şurada, dur şurada.
Ben cam basacağım.
Bir tanesi düştü.
Tamam geliyorum. Ah!
Hayır değmedi. Çabuk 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 çabuk.
Yes!
Kaldır beni, kaldır beni.
Kapıyı kapatayım gel.
Ölmedim oğlum onlar.
Oh! Birini bayılttım.
Oğlum diğerini de ben bayılttıydım.
O zaman öldürdüm, birleşim var işte bu.
Benim de birleşim var şu an.
Yes! Öldürdük işte.
Aldık.
İşte bu.
Bak diğeri de orada. Dur dur sen birini topla ben birini dur. Böyle olmuyor.
Oh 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 mis mis.
Lan benimkinde bok gibi şeyler çıktı.
<laughs> Kaskım çok kötü.
Şunları al.
Fena hasar görmüş.
Lan dur ya, gelme şuraya. Ben seninkini aldım mı Efe?
Alsan ne olur ki?
Ya benim canım yok. Can can.
Vereyim o zaman.
Allah Allah çocuk.
Ayak sesi.
Hallet.
Bir dakika, enerji içeceği içiyordum o yüzden.
Pompalı iyi işe yaradıydı.
Geliyor.
Tam bir kişidir, halledersin.
Tamam.
Tamam. Canman bir şey varsa ben alırım. Kullan, daha sargı bezi sarıyorum ben.
Canı yok bu arada. Ben vereyim mi?
İyi tamam tamam. Yok iyi gidiyoruz. Var sargı bezim.
İyi. Son anda kurtulmak çok iyiydi ama.
Çok salakça rushladılar. Ee, başka ne alabilirim? Şunu alabilirim. Tamam.
Kimse kalmadı herhalde.
Şunda ne var? Bir o çok uzakta gördüğümüz bir tane adam vardı.
Ee, onu sıkamadık.
O nereye gitti bilmiyorum. Ona bir kere değdirdim ben.
Sıyırdı. Burada ölü var lan.
Ee, Skull'u boş ver de.
Kula gidecek mi?
Şu bunları toplamadı evlere bak. Şu evi kimse toplamadı. Benim, bana can lazım ya. Can şimdilik iyi de. İleriki savaşlarımız için. Sen şu evlere bakın işte.
Benim de o kadar çok yok.
İşte ileriki savaşlarımız için bir şeyler toplayak.
Ağrı kesici, bir sekiz bandaj, bir ilk yardım kiti.
Acaba o öldürdüğümüz adam şey mi? Gelen adam mı? Hani şu uzaktan görüp de şey yaptığımız adam.
Niye gelsin ki kaçarken?
Ah can şeyi çıktı. Full paket can.
İyi. Araba var ha.
Tamam arabayla gideriz. Buraya girmiş miyim?
Ben öbür araba, öbür yerlere de bir bakayım, benzin alırım belki.
<clears throat>
Hmm.
Ulan o takımı en baştan beri bayıltıp bayıltıp öldüremedik ya.
O çok sinir bozucu.
Ama ya oha tu kendi tuzaklar var lan. Al al. Kullanırız bir yerde.
İyi, yara bandajı çıktı bir tane.
Benim bir silahım kötü, bir silahım iyi. Öyleyim ben.
Ben bilerek bir tane pompalı tutuyorum yanımda. İyi, yakın mesafede iyi oluyor ev içlerinde falan. Aa, bir tane daha full paket can şeyi.
Çünkü hmm, altı x'im varmış.
Sukula bakayım bakayım birileri var mı? Görünürde. Yok. Sukulun içinde damında kimse yok görünürde.
Yani gitmişlerdir.
Ya boş ver, biz arabaya atlar gideriz başka yerlere. Zaten otuz iki kişi kaldı.
Ben arabaya doğru yol alıyorum o zaman.
Sen, aa, ağrı kesici çıktı, çok iyi. Bir tane daha full paket yardım sağlık şeyi. Şu evi de kontrol etsene. Şu evi.
Tamam. Ananı!
Çekil çekil çekil. Nerede nerede nerede? Görebiliyor musun?
Hayır. Şu an görmedim.
Şu eve duvar arkasına gel çabuk.
Hayır.
Gördüm gördüm.
Ah, devam et. Sık ona. Hayır.
Hayır be. Çok güzel gitmiştik.
Evet.
Neyse bugünlük bu kadar yeter. Bir dahakine birinci oluyor muyuz?
Oluruz.
Bugünlük yirminci olduk. Ee, bugünlük böyle olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Şurada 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 şurada.
Arkamızdan biri geliyor galiba.
Aldım birini.
Evet geliyor, iki tane hem de.
Çekil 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 çekil. Dikkat et.
Geldi. Bayıldı, arkadaşı var.
Efe çabuk, canaz canaz. Çabuk beni kaldır şurada.
Tamam gel. Yukarı gel, yukarı gel.
Çabuk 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 çabuk. Şurada ben birini bayılttım. Çabuk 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 çabuk. Hadi.
Kurtaramadım. Heh.
Şurada evin içinde bir tane baygın var. Onu ben bayılttıydım.
Geliyor.
Dur sakin ol. Onlar aşağıdalar. Geldi. Efe arkanda lan.
Hayır. Ah.
Böyle video mu olur be? <laughs>